Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın.
Ya vallahi bu ne komik bir oyun ya. Böyle bunu yakalamak çok eğlenceli bir şey. Vallahi oy, şimdi yakaladım seni. Ya vallahi bu ne komik bir oyun ya. Böyle bunu yakalamak çok eğlenceli bir şey. Vallahi oy, şimdi yakaladım seni. Ya vallahi bu ne komik bir oyun ya. Böyle bunu yakalamak çok eğlenceli bir şey. Vallahi oy, şimdi yakaladım seni. Benim de başım dönüyor yani, bir gülme geliyor insana.
Lan yeter artık.
<laughs> Oy.
Evet sayın seyirciler, hop. Ay, Allah. İ, Allah. İ. Survivor Kediler takımından Boncuk ödül oyununu kazandı. Alkışlayın. Lan ne oluyor ya, Allah Allah. Oy. Ay. Ay. Hey, hey dur bekle, ne yapıyorsun? Lan oğlum çekilin. Allah Allah. Lan ne oluyor ya, Allah Allah.
Ebe.
Hop.
Ebe. Ebe.
Çek. Çek elini. Isırırım seni. Hoppa.
Güzel bir şey ha, lezzetli kokuyor. Ha, oo, çok. Hop. İkinci deneme. E, işte oldu, işte oldu. E, çiftli tünel. Oy, ay. Bu ne ya?
Minnoş, temizledin mi yavrum? Temizliyorum, temizliyorum. Az kaldı. Temizledim mi? Temizle temizle bitmiyor. Pırıl pırıl olacak. Vallahi yepyeni olacak. Temizle temizle bitmiyor.
Aa, anne, mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Patates kızartmasıyla köfte yapsana, çok canım istedi.
Anne, ne zaman yemek yiyeceğiz? Karnım acıktı benim. Mama zamanı pisi pisiler. Çok acıktık.
Hey yaşasın mama, mama, mama nerede mama?
Mama isteriz. Çok acıktık.
Anne mama nerede?
Ya burada birileri mama veriyormuş.
Mama versene.
Kim veriyor mamayı ya?
Hadi Ayıp ama. Hey yaşasın mama, mama, mama nerede mama? Anne mama nerede?
Ya burada birileri mama veriyormuş.
Mama versene.
Kim veriyor mamayı ya?
Ayıp ama.
Aa, yaşasın, bugün cuma, yarın okul yok. Uyumamam lazım. Eh, uyumamam lazım. Eh, hiç uykum yok ki benim. Ay, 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 uyumamam lazım. Eh, hiç uykum yok, hiç uykum yok.
Alo kardeş, sen ne arıyorsun bizim mekanda ya? Hayırdır? Şunun tipine bak, zibidi. Tipsiz. Bir daha seni burada görmeyeyim, akıllı ol. Gelin bakayım, yemek zamanı.
Uy, yemek ne? Uy, lan, beni de bekleyin. Allah Allah.
Lan!
Şu otların arasında bir şeyler mi kımıldıyor? Fare mi yoksa? Belki de çekirge. Ya da başka bir şey. O ne lan? Şurada mı? Yakalayayım mı? Atlayayım mı? Dur bakayım. Hop! Lan! Nesin lan sen? Ne kımıldıyorsun oğlum? Çıtır çıtır oradan lan. Şurada mı? Çıtır çıtır bir şeyler yapıyorlar. Adamın şeyini bozmayın ya. Neyse bekleyeyim ben. Belki bir daha gelir. Belki yakalarım. Sonra da yerim.
Sahip bana oyuncak mı aldın ya? Bu nasıl oyuncak anlamadım ki. Uzay mekiği mi lan bu? Lollipop oğlum bu nasıl oyuncak oğlum, nasıl oynayacağım lan ben bunu?
Sahip bu ne ya? Oyuncaktan mama mı olur ya? Kim yiyecek bunu, ben mi yiyeceğim? Of ya. Balık yok mu balık? Şöyle solu solu. Yağlı yağlı. Of. Olsa da yesek. Şu düştüğümüz hale bak ya. Oyuncak olduk resmen ya. Hayret bir şey.
Abi merhaba. Merhaba abi. Mama mı vereceksin ya? Yok ya. Sevecekmiş ya. Ya hep seviyorsunuz, seviyorsunuz ama hiç mama vermiyorsunuz. Acıktık yahu. Birazcık mama verin be. Of of.
Gel buraya fare. Yiyeceğim şimdi seni. Çık oradan. Çık suyun içinden fare. Gel bakayım. Yiyeceğim seni. Çık oradan çık. Çık. Lan lan üstümü ıslattın üstümü ya. Hayret bir şey, gel buraya. Yiyeceğim şimdi seni. Ne yapalım, sana kaldık artık. Gel buraya.
Of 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 of. Etlere bak be. Çok güzel olmuş. Ha. Bayıldım ben bu yemeğe ya. Her gün yerim ben bunu ha. Her gün yapın bence bana bunu. Yenge eline sağlık, eline sağlık yenge. Harika olmuş, süper olmuş. Bayıldım, bayıldım, on numara, on numara yemek ya. Keşke her gün böyle olsa menü ya. Geçen gün bir patates verdiniz. Yani midemizde kazındı gitti, olmadı yani. Ama bak şimdi çok güzel olmuş. Yani o yemeğe bayıldım. Yap, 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 yap. Harika.
Lan o benim geçen gün kaybettiğim top değil mi ya? O işte o işte aynısı.
Ne alakası var Sülo?
Aynısı.
Ben şimdi buldum bunu. Saçmaladın iyice.
Her gün böyle temizliyorum tüylerimi. Ay ne pis koktu be. Kim yaptı bunu ya? Of of. Kim yaptı bunu? Kim osurdu? Sahip bilgisayarına bir şey yapışmış. Kablo mu yapışmış bu? Ne bu, bant mı ya? Böcek mi lan bu? Yakalayacağım onu. Yakaladım yakaladım. Alıyorum şimdi, yakaladım. Aldım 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 aldım. Yakalayacağım. Yiyeceğim onu. Al al. Al. Alıyorum. Alamadım. Alamıyorum galiba.
Tırnaklarıma günde üç defa bakım yapıyorum. Önce törpülüyorum. Sonra oje sürüyorum. Sonra da böyle yalıyorum işte. Çok lezzetli, çok tatlı oluyor da.
Arabama yaklaşana fena yaparım ha. Uyuyor zannetmeyin. Hmm.
Boncuk neredesin oğlum?
<laughs> Buradan bulamayacak ki kimse beni. Saklandım buraya. Kimse bulamaz ki beni. <laughs> Akşama kadar arayacaklar ama bulamayacaklar. <laughs> Ulan ne yoruldum bugün be. Çok koşturduk ya. Uykum da geldi. Uyuyayım ben ne güzeli. Uyuyacağım. Uyudum. Pis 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 pis. Ha ne? Kim var orada? Sahip sen misin? Mama mı vereceksin yoksa? Balık mı getirdin? Hı. Çok susamışım ya. Bu ne ya? Aş susuzluktan ölüyormuşum neredeyse ya. Ne yedirdiniz lan bana bu kadar susadım? Ya insan şuraya bir bardak falan bir şey koyar. Buralarda bardaksız patilerimle çok zor oluyor ya. Azıcık azıcık su içiyoruz burada. Bardaksız bardaksız. Amma susamışım ya. Çok susamışım. Çok. Of, susuzluktan ölüyormuşum neredeyse ya. Hoo. Hop. Hoppa.
Minnoş hadi kalk, okula gideceksin.
Ya anne ne olur beş dakika daha ya. Beş dakika, beş dakika. Beş dakika daha uyuyacağım.
Pata istemiyor mu? Şükufe. Şükufe. Ne yapıyorsun? Pata mı istiyorsun? Pata yapayım sana. Pata. Pata gel tamam yapayım hadi gel. Gel pata yapayım gel. Gel.
Pati, Pati, kuyruğunu yesinler. Cevap mı veriyorsun sen? Pati, tatlım, nasılsın? İyisin. Çok tatlısın. Evet. Annem diyormuşsun sen. Ve annem de bakayım. Aa, bence de. Hava çok güzel değil mi? Dışarı çıkmak ister misin?
Ne istiyorsun annem? Annem. Fıstığım, güzel kızım. Ne istiyorsun annem? Fıstığım. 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 Annem. Efendim. Fıstığım. Annem. Annem.
Açık ne yapıyorsun tontikim? Bu muydu yani?
Evet arkadaşlar, e, size çok önemli bir şey söyleyeceğim. E, duydum ki hala kanalımıza abone olmayanlar varmış. E, şuradan bir yerden, e, bak bakın şurada videonun altında bir yerde, şurada neredeydi? Evet, buralarda bir yerde bir abone ol tuşu var. E, abone ol tuşuna basarak lütfen bize destek olun. Bizi izlemeye devam edin. E, hadi abone olmayan kalmasın.